Otomobil Tayfam ailesi, herkese merhaba. Bugünkü test konuğumuz Volkswagen C C. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Kanalımızın büyümesi adına bu konuda bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Aracımız bir nokta dört T S I yüz altmış beygirlik motoruyla kanalımıza konuk oldu. D segmentindeki Passat'tan sürüş anlamında, kalite anlamında, verdiği his anlamında eksisi değil artısı olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten çok güzel, kaliteli bir araç. Her zamanki gibi aracımızın teknik bilgilerinden, sürüş hissiyatından, malzeme kalitesinden bahsedeceğiz. İsterseniz videomuza geçelim. C C ilk defa iki bin sekiz Ocak ayında Amerika Uluslararası Otomobil Fuarı'nda tanıtılmıştır. Bizim test aracımız iki bin on üç model olup ilk çıkan C C iki bin sekiz iki bin dokuz yılları arasında üretimine başlanmıştır. iki bin on birden sonraki serilerde arkadaşlar iki bin on ikiden itibaren de makyajlı kasa olarak üretimine devam etti. iki bin on yedide de üretimi durmuş bir araç C C. D segmenti kupe araçlar arasında yer alıyor. dört silindirli turbo benzinli motora sahip Euro beş emisyon standartlarında üretilmiş bir motor. Araca yan profilden baktığınızda oldukça şık bir tasarıma sahip. iki bin on üç model olmasına rağmen günümüzde güncelliğini koruyan bir araç. Genel anlamda baktığında yani iki bin on üç değil de iki bin on yedi on sekiz modelmiş gibi bir hissiyat var arabada. Volkswagen tüm araçlarında krom detayları çok seviyor. Aracımıza baktığımızda alt sis çerçevesinde krom kaplama mevcut. Volkswagen amblemiyle birlikte panjurumuz komple krom gördüğünüz üzere. Ve, e, yan profilde de krom detaylar devam etmiş. E, kapı kenarlarında komple krom detay var. Yine aynı zamanda kapı altlarında çıta şeklinde krom detaylar bizi karşılıyor. Bunlar küçük ama güzel dokunuşlar. Aracı oldukça kaliteli ve premium göstermiş. Araç fabrika verilerine göre şehir içi yedi nokta yedi, şehir dışı beş nokta bir, ortalama altı nokta bir yakıt tüketimine sahip. sıfır yüz hızlanması sekiz buçuk saniye. Son hıza baktığımızda iki yüz yirmi iki kilometre olarak görünüyor. Ama çok rahat iki yüz kırk iki yüz elli kilometre hızlara düz yolda ulaşabilen bir araç. Aracın boş ağırlığı bin beş yüz otuz bir kilo, bagaj hacmi ise beş yüz otuz iki litredir. Bu tasarımdaki bir araca göre bence bagaj hacmi oldukça başarılı. Birazdan bagajımızı da görürüz zaten.
C C'de kapı camlarında direk olmadığı için kapılarımızı açtığımızda şöyle gördüğünüz gibi camlarımız bir miktar iniyor. Jant lastik ebatı iki yüz otuz beş kırk on sekiz fabrika verilerinin gösterdiği. Bizim aracımızdaki jantlar on yedi inç. Bence bu jant kombinasyonu da Volkswagen'de özellikle Scirocco ve C C'ye çok yakışıyor. Interlagos diye geçiyor bu jantlar. Cidden çok yakışıklı gösteriyor aracı. C C ülkemizde bir nokta dört, bir nokta sekiz, iki nokta sıfır T S I benzinli, iki sıfır T D I dizel motor seçenekleriyle bulunabiliyor. bir nokta dört T S I makina ile birlikte yüz altmış beygir güç, iki yüz kırk Newton metre tork üreten C C, maksimum beygir gücünü beş bin beş yüz, maksimum torkunu ise iki bin devirden itibaren vermeye başlıyor. Hızlandığında cidden D S G şanzımanla birlikte soluksuz bir şekilde ivmelenebiliyor. Evet dostlar, kapılarımız gördüğünüz gibi direksiz. C C'ye özel bir tasarım bu. Rocco'larda da yine bu şekildedir kapılar. Bence oldukça spor duruyor. Malzeme kalitesine dönecek olursak şöyle kapı üstleri aynı konsol gibi gördüğünüz üzere yumuşacık arkadaşlar. Malzeme kalitesi anlamında da oldukça üst seviyede aracımız. Alt kısma indiğimizde hemen şurada fırçalanmış alüminyum görünümlü bir, e, plastik detay var. Bu da oldukça şık gösteriyor aracı. Alta indiğimizde metal krom kaplı bir kapı kolu bizi karşılıyor. Aracımızda, e, kol dayamamız komple deri. Şöyle gördüğünüz gibi. yüz kırk yedi bin kilometrede olmasına rağmen de herhangi bir deforme kesinlikle oluşmamış. Şurada siyah kumaş bir kaplama bizi karşılıyor. Benzin ve depo kapağını şuradaki butonlardan açıyoruz. Eşya gözü anlamında maalesef C C cömert davranmamış. Küçük bir eşya gözümüz var. Ama içerisine oldukça kaliteli bir kaplama yapılmış. Konsolun hemen sol tarafından devam edecek olursak şurada üst kısımda bir havalandırma menfezi ve klima peteği bizi karşılıyor. Görüntü olarak da oldukça şık görünüyorlar. Kapımızdaki gri fırçalanmış detay konsolda da devam etmiş. Şöyle baktığınız zaman yani kapıyla birleşiyor bu detaylar. Farklı bir hava katmış araca. Aracımızda otomatik far sensörü mevcut. Gördüğünüz gibi kumandamızda da zaten otomatikte. Sislerimizi yakmak istediğimizde butonu şöyle kendimize doğru çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Far butonunun hemen alt kısmında bir eşya gözümüz mevcut ve içerisi de halıyla kaplanmış. Bu da kalite hissiyatını üst seviyelere taşımış C C'de. C C'nin direksiyonu ve kadran yapısı bu şekilde gördüğünüz gibi. Direksiyonun hemen alt kısmında hız sabitleyici kolu bizi karşılıyor. Direksiyonun solunda multimedya ayar tuşları, sağ tarafında yol bilgisayarı erişim tuşları bizi karşılıyor. Direksiyon arkasında vites atma butonları mevcut gördüğünüz gibi.
Konsol üstü malzeme de şöyle oldukça kaliteli ve yumuşak gördüğünüz üzere. Konsolun ortasına döndüğümde en üst kısımda iki adet havalandırma peteği, hemen alt kısmında Passat C C'ye özel güzel bir manuel saatimiz bizi karşılıyor. Anahtarımız bu şekilde. Çalıştırmak istediğimizde bu şekilde yuvasına takıyoruz. Frene basıp bir kere tıklamamız yeterli oluyor. Motoru kapatırken de yine aynı şekilde. Multimedya sistemimiz bu şekilde. Buradan klima ayarlarına falan hepsine ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi derecesini falan, e, ayarlayabiliyoruz. Altta zaten çift taraflı dijital klimamız bizi karşılıyor. Vitesin tam önünde çakmaklık ve küllüğümüz mevcut. Gördüğünüz gibi. Kolçağın tam önünde iki adet bardaklık ve eşya gözü mevcut. Bu bölmeyi kapatmak istediğimizde bu şekilde kapatabiliyoruz. Aracımızın kolçağında ileri geri ayar yok. Şu şekilde açılıyor ve oldukça da derin bir yapısı var. İçerisi de komple halı kaplı. Kalite burada da devam etmiş. Torpidoyu görelim. Şöyle yavaş yavaş açılan bir yapısı var. İçerisi de yine halı kaplanmış. Kalite anlamında oldukça başarılı ve soğutmalı olarak da kullanılabiliyor torpidomuz. Vitesin hemen sağında şurada gördüğünüz buton elektrikli perde. İsterseniz bir görelim nasıl çalıştığını. Gördüğünüz gibi yani C C'de kalite üstüne kalite arkadaşlar. Koltuk desenlerimiz bu şekilde. Deri olmaması bence daha iyi olmuş. Belli bir kilometreden sonra maalesef deriler büyük bakım istiyor. Çatlaklar oluşuyor. Aracımız yüz kırk yedi binde olmasına rağmen gördüğünüz üzere koltukta hiçbir deformasyon oluşmamış. Ve yanal destek olarak da oldukça başarılı. Virajlarda sürücüsünü yolcusunu kesinlikle sağa sola yatırmıyor. Evet dostlarım, C C'nin kabini içerisindeyim şu anda. Bana verdiği sürüş zevkiyle alakalı sizlere biraz bahsedeyim isterseniz. Bu araç cidden hani alınacaksa bence D S G şanzımanla alınması lazım. O kadar sarsıntısız ve pürüzsüz vites geçişi var ki araçta. Cidden arkadaşlar hiç anlamıyorsunuz vites attığını. Ve yedi ileri olması da büyük bir avantaj. Manueller altı ileri biliyorsunuz. Yani devir bandı, e, motorun sessizliği D S G'de bence daha iyi. Baktığınız zaman normal bir Passat'tan bence hiçbir farkı yok konfor anlamında. İç hacim anlamında da cidden muazzam bir kaliteye sahip. Normal Passat'ı kesinlikle aratmıyor.
Sadece e, tavanımız biraz alçak kalıyor. O da tasarımıyla alakalı arkadaşlar. Yani böyle şık güzel bir tasarım istiyorsanız zaten e, bu kadarcık şeylerden fedakarlık edeceksiniz. Süspansiyon konforunda da arkadaşlar şehir içinde gayet güzel darbeleri emebiliyor süspansiyonlarımız. Otoyol sürüşlerinde de e, ortalama hızlarda gayet güzel, konforlu bir sürüş sağlıyor. Çekim öncesinde e, ön yargılarım vardı. Yani sert bir araçtır diye düşünüyordum ama cidden Passat'tan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Muazzam bir tasarımı var. Dışarıdan falan baktığın zaman C C'nin tasarımı güncel araçlardan e, bir farkı yok yani. Daha iyi durduğunu da söyleyebilirim hatta. D segmentindeki araçlardan bahsediyorum. dört kişilik bir aileye rahatlıkla yetebilecek bir araç. Zaten beş yüz küsür litre bir bagaj hacmi var. Yani bagaj anlamında da cidden çok başarılı. Motor yalıtımı anlamında aracımızda mesela yüz kilometre hızla seyrediyorum şu anda iki bin devir bandında. Motor sesi hiç gelmiyor desem yeridir. Motor sesi nasıl geliyor arkadaşlar? Dip gaz yaptığınızda arı vızıltısı şeklinde geliyor. Bu da e, yani kabinde kesinlikle bir rahatsızlığa sebep olmuyor. Cidden çok başarılı bir motor yalıtımı var aracın. Yüksek hızlarda dahil yani e, sürücüsüne rahatsızlık vermiyor desem yeridir. E, yüksek hızlara da rahatlıkla çıkabilen bir motor yapısına sahip aracımız. Esnek bir motor. Kısacası yalıtım anlamında ben C C'yi cidden çok beğendim. İnşallah ileride böyle bir araca sahip olabilirim. Zaten e, tasarım anlamında da beğendiğim bir araç. Gençlere de hitap ediyor, orta yaşa da hitap ediyor. Biraz da yol bilgisayarıyla alakalı konuşalım. Az önce biraz gazladık aracımızda kısa mesafeli. Ortalama yakıt tüketimi şu an bana sekiz nokta dört gösteriyor arkadaşlar. Bence gayet ideal çünkü e, biraz devirli kullandık aracı. Ve şu anda anlık yakıt tüketimi de yüz kilometre hızla seyrediyorum. <coughs> üç nokta altı ve dört arası gaza basma şeklinize göre ilerliyor. Bu aracı hız sabitleme ile birlikte kullandığınız zaman arkadaşlar kesinlikle yakıtı daha da düşüyor uzun yollarda, aklınızda bulunsun. Az önce de söyledim, hız sabitlemeyi alıp kullandığınızda otoyol sürüşlerinde cidden bayağı bir tasarruf yaparsınız. İsmail abi cidden güzel makine almışsın. Rabbim kazasız belasız kullanmanı nasip etsin. Satacağın zaman da e, hayırlı bir müşteri nasip etsin inşallah. Araba gerçekten yüz kırk altı bin kilometrede olmasına rağmen oldukça temiz ve bakımlı bir araç. Böyle bir araca ben de sahip olmak isterim inşallah ilerleyen zamanlarda. Ufak araç sevmiyorum zaten. Bu tarz araçlar daha çok hoşuma gidiyor. Aynı zamanda böyle kupe tasarımına sahip spor bir araç tadından yenmez benim açımdan. Araçtaki ses sistemi kalitesine biraz bakalım.
Düşün hepimizi, bir tavsiyen yok.
Tizlerimiz gayet başarılı ama baslar bir miktar düşük kalıyor. Onu sizlere söyleyeyim.
Bozuk ve engebeli yollarda süspansiyonların e, darbe emişleri de gayet başarılı. Yani kesinlikle e, bir konforsuzluk hissi vermiyor. Sadece e, bir tık bu sert plastiklerden trim sesleri gelebiliyor bazen. Ara hızlanmaları da çok başarılı dostlar. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Mesela şu anda ellide gidiyoruz. Dip gaz yaptım. Bekledim biraz. Şu an hala araba uzuyor. yüz. Yani gördüğünüz gibi anında vites düşürüyor, anında hızlanıyor arkadaşlar. Ve ilginç tarafı da e, hızı kesinlikle ve kesinlikle hissettirmiyor. Zaten sürücüye de bu güven veriyor baktığın zaman. Dönüş çapı anlamında da gayet başarılı. Mesela şu anda bir U dönüşü yaptım sokakta. Oldukça başarılı, güzel yani. Frenle alakalı bahsedecek olursak ne kadar basarsan o kadar tutabilen bir fren yapısı mevcut. Yani hassas bir freni yok. Yüksek hızlarda durmak istediğiniz zaman e, sizin basma tepkinize göre araç duruyor, öyle söyleyeyim. Dostlarım, C C ile alakalı bahsedeceklerim bu şekildeydi. Ben aracı cidden ve cidden çok beğendim. Bana gayet kaliteli bir sürüş zevki yaşattı. Cidden çok çok memnun kaldım. Almak isteyen ve e, araştıran arkadaşlara da kesinlikle tavsiye ederim. Aracı alırken güzel detaylı bir ekspertiz yaptırdığınızda kesinlikle e, sorun yaşayacağınızı ben düşünmüyorum. Aldıktan sonra da rutin bakımlarını e, zamanı gelmeden güzel bir şekilde yaptırdığınız zaman sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde C C'ye binersiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.